Bilim adamı, doktor, her neyse, ne oldu sana? Fazla bir zamanım kalmadı. Vücudumdaki zehir yüzünden Şibidi tuvalete dönüşeceğim. Şibidi tuvalet olmadan önce yardım etmen gerek. Şu silahı al, bir Speakerman'ı altına çevir ve hemen gel. Ne diyorsun sen ya? Çabuk git. Kaç buradan. Birazdan dönüşeceğim. Hiçbir şey anlamadım ben. Sana git dedim. Ha, bu da ne arkadaşlar? Saldırıyor. Bilim adamı Şibidi tuvalet bana saldırıyor. Dediklerimi yap ve öyle gel, tamam mı? Ha? Ben yine hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar benim sanırım hemen gitmem gerek. Arabam, arabam işte orada. Tamam, hemen gidiyoruz. Evet Ferites ailesi, videomuza hoş geldiniz. Şu anda bir önceki videomuza yorum atanların isimleri ekranda çıkmaya başladı. Siz de bir sonraki videomuza çıkmak istiyorsanız hemen aşağıdan videomuza yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Heh, karşıda birisi var. Bir dakika, hemen bu silahı test etmem gerek. Gel bakalım, gel bakalım. Arkadaşlar bilim adamının bana verdiği bu silahla altına çevirebiliyormuşsun. Ha, ne oldu lan? Oğlum niye olmuyor lan? Lan bu niye çalışmıyor? Arkadaşlar bu çalışmıyor. Bu ne ya? Bir işe yaramıyor bu. Aa, yepyeni bitki çıkmış. Şu bitkide bir deneyelim. <laughs> Bakalım bitki de işe yarayacak mı? İşte bu. Bitki de işe yaradı. Tamamdır. Bana şimdi bir tane Speakerman lazım. Arkadaşlar şuna bakın lan. Ne, ne yaptın bana? Ya dostum sen var ya artık en değerli şibidi tuvaletsin. Seni satsalar senin karşılığında verecek bir para değeri yok. Baksana arkadaşlar, kurşun da geçirmiyor. Vay canına, artık ölmeyecek miyim? Yok be dostum, ölmeyeceksin. <laughs> Gördünüz mü? Vay canına. Kenara çekil. Heh, dostum seni gökte ararken yerde buldum. Kenara çekil, bunun işini bitireceğim. Ne, gel buraya. Arkadaşlar bana saldırıyor. Kaç dedim sana, kaç. Hadi bitirebilirsin onun işini. Bitireceğim tabii, bitireceğim. Olamaz be, bu da ne böyle? Ne? Ha, altınım oğlum ben, altınım. Arkadaşlar altın. Ben de o zaman bu Speakerman'ı altına çeviririm. Al bakalım Speakerman. Ay, bu da altın oldu. İşte şimdi bu kavga eşitlendi dostum, hadi bakalım. Ne, gel buraya. Arkadaşlar bana saldırıyor. Oğlum şunu öldürsene ya. Sen kaç, sen kaç, onun peşindeyim ben. Tamam tamam tamam. Sonunda sonunda. Aa, çok canımı sıktı bu. Oğlum bu ne ya? Benim şuraya girmem gerek, şuraya girmem gerek. Kaç sen, bitireceğim bunun işini. Vay canına be dostum. Sana altın olmak bayağı iyi yakışıyor he. Ne sandın, ne sandın? Bu da ne böyle? Ben de altın olmak istiyorum. Sen de mi altın olmak istiyorsun? Tamam o zaman seni de altına çevireyim. Al bakalım. Vay canına, artık çok pahalıyım. Evet artık çok pahalısın. Arkadaşlar Speakerman'leri bu şekilde bilim adamına götürmem gerek. Ne yani, sen şibidi tuvaletlere mi çalışıyorsun? Bilim adamı şibidi tuvalet mi? Hayır hayır hayır, sen beni yanlış anladın. Bak dostum, aslında bizim insan olan bilim adamı yanlışlıkla kanındaki zehir yüzünden bilim adamına dönüştü. Ve sizin altın tozunuza ihtiyacı var. Şimdi hazır mısınız? Onun yanına gideceğiz. Sana inanmıyoruz dostum. Ya bakın, hem bizim gelişmemiz lazım. Böyle götüremezsin ki. Evet, sizin gelişmeniz lazım. O zaman aklımda şöyle bir şey var.
Bir dakika. Dur, bu değil. <laughs> Ya bu değil arkadaşlar. O zaman sizi bir şöyle hop. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Arkadaşlar şu anda Speakerman'leri birleştirdim ve gelişti. Vay canına be. Dostum dalga mı geçiyorsun bizimle? Şimdi ne yapacağız? Şimdi şehre gideceğiz ve bir sürü Skibidi tuvaleti öldüreceğiz. Bunun sonucunda upgrade olacaksınız ve ben de sizi böyle altına çevireceğim. Hatta şimdi de altına çevirebilirim. İster misin? Yok şimdi istemem. Ee, yok şimdi olması olur mu? Tamam o zaman şimdi olmasın. Ama bak bizim o bilim adamı Şibidi tuvaleti kurtarmamız için seni altına çevirmemiz gerek. Skibidi tuvaletlere ölüm. <laughs> Ölüm o zaman. Skibidi bop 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 yes yes. Onlar ölüm. Neredesiniz lan? Çıkın lan karşıma, adam mısınız siz oğlum?
<laughs> Güzel bir gün. Speakerman avlamak için harika bir gün arriba.
Şuna bak sen. Speakerman avlayacakmış. Oğlum Titan Speakerman'in gücünü rahat al bakalım. <laughs> Bu iş bu kadar.
Aa, aa, bu haksızlık.
Haksızlık falan yok. Baban gelsin oğlum, babalarını çağır. <laughs> Vay canına be dostum, harikaydın. Ne sandın, ne sandın? O zaman şimdi seni altına çevireceğim. Hazır mısın? Ee, şimdi mi? Evet dostum, şimdi altın olacaksın. Ee, kararsızım. Hadi ama Speakerman, bana güvenmen gerek adamım. Bilim adamı doktorun hayatını kurtarmamız gerek. Ee, tamam, sana güveniyorum Ferites. Yap gitsin. Tamamdır o zaman, altın oldun mu? Vay be! Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Oo!
Tibidi top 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 yet yet. Oğlum itini bitti lan. Tit kimsiniz tibidi boplarla kalıtıyor onu.
He? Ben bunun dediğinden bir şey anlamadım dostum. Kenara çekil. Altınlarım vardı, bitti mi? Altınım.
Gel lan buraya. İtin bitti oğlum senin. Sen kimsin?
Aa, canımı çok sıkmaya başladın sen. Altın Speakerman'le tanış bakalım.
Ya, bu neymiş oğlum böyle ya? Bu neymiş oğlum böyle? Bu neymiş ya?
Vay anam babam vay oğlum ne yaptın ya? Harikasın ha, harikasın. Ne sandın kardeş? Evet dostum, fazla zaman kaybetmeden senin şu anda upgrade olman gerek. Neden olmuyorsun ya? Ha? İşte bu kadar. Tamamdır. Upgrade'in tamamlandı. Ama ama şimdi altın olman gerek. Skibidi tuvaletleri öldürerek altına dönüşebilir miyim? Hayır. Seni ben altına çevireceğim dostum. Hazır mısın? Ee, hazırım. Hazırsan o zaman al bakalım. Ha? Oğlum altın lan altın. O ne oldu bu silah ya? Tamam tamam şimdi hallediyorum. Ha, ha, oğlum elmas oldu. Lan niye elmas oluyor? Arkadaşlar elmas oldu. Hadi ama hadi çalış, düzgün çalış. Ha? Ne oluyor lan, işe yaramıyor. Arkadaşlar bozuldu bu silah. Bozulma. Ha, oğlum ne oldu lan?
Ha, şuna bakın, yemin ederim bozuldu. Oğlum bu ne ya? Altından başka her bütün elementleri oldum oğlum, ne yapıyorsun ya? E, tamam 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 halledeceğim, bir dakika. Hadi artık okus pokus. İşte bu kadar. Tamamdır. Tamam o zaman hadi bilim adamı doktorun yanına gidiyoruz. Tamamdır. Hı? Bu da ne? Gördüklerimi görüyor musun? Gold Upgrade Titan Speakerman. Evet, ne oluyor burada? Sanırım bunlar bilim adamı Şibidi tuvaleti esir almış.
Yardım et bana. Yardım et. Kurtarın buradan beni.
Arkadaşlar söylediğim gibi bilim adamı Şibidi tuvaleti aslında iyi birisi.
Aç kapıyı. Şibidi tuvaletleri ihanetini ödeyeceksin. <laughs>
Hadi bakalım Gold Upgrade Titan Speakerman. Şunların işini bitir. Merak etme dostum. O iş bende. Gelin bakalım buraya. İşiniz bitti. Hadi bakalım dost, bitirirsin onun işini.
Saldırın şuna.
Gold Upgrade Titan Speakerman'i kimse öldüremez.
Hayır, hayır, helikopterler, helikopterler saldırın.
Gel bakalım Ferites, bitirdim işlerini. Harikasın dostum. İşte ben de bundan bahsediyordum. O zaman şimdi bilim adamını kurtarabileceğiz. Tamamdır. Sen içeri gir, ben buradayım. Tamamdır dostum. Merak etme. Arkadaşlar bilim adamı, bilim adamı. Doktor neredesin? Ha, ha, bilim adamı? Ha, arkadaşlar ne olmuş burada? Bilim adamı. Upgrade Titan Gold Speakerman. Bulamadım onu. Ben sanırım buldum. Burada. Ha, orada mı? Bilim adamı burada ne geziyorsun?
Ah, evrimim ilerliyor. Pek bir zamanım kalmadı. Beni öldürmek zorundasınız. Artık kurtulamam.
Hayır, hayır seni öldüremem.
Ah, Speakerman, bunu yapmalısın.
Başka bir çare yok mu?
Hayır.
Hayır Speakerman olmaz. Üzgünüm Ferites. Her şey Titanlar için. Hoşça kal bilim adamı. Çok üzgünüm. Hayır, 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 hayır. Üzgünüm dostum. Önemli değil. O bize, o bize çok hizmet etti. Ferites ailesi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, olur mu? Ekranın sağında ve solundaki video var. Tıklayıp izlemeyi ne dersiniz? Hoşçakalın ve bay bay. <laughs> Görüşürüz. Hadi gidelim Upgrade Gold Speakerman.